İlişkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret ediyor.
Büyük banka soygunu.
Büyük banka soygunu. Tamam, sıkıntı yok. İndirelim hadi bakalım şunları ya. Bunlar artistlik yapıyor. Down down diyeceğiz, down diyeceğiz.
Beraber down.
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 Down. Benim lakabım Vito Salvatore.
Benim adım down.
Benim adım şey Makas David.
Benimki
Tırnak makası.
Gidiyoruz dedik mi demedik.
Mesela bırak abi, bak şehirde ne olduğu belli olmuyor. Görüyorsunuz öyle.
Ve
Mesela bırak abi, tampon yapma.
Tatilde. Şöyle bir müzik. Uy. LSPD'ye kim karşı geliyor lan?
Gelsin.
Oy.
LSPD sol tarafa geç. LSPD gel sağ tarafa.
Kafasına sıkacağım.
Sol şerit LSPD. Sol şerit. Megafondan geliyor.
Megafondan da gelmiyor. Arkadaşlar sol şeride geçiyoruz. Sol şeride geç. HSO'nun arkasına dizilin.
Duyabiliyor musunuz?
Biliyoruz. HSO'nun arkasına dizilin.
Dostum sakin ol. Arkadaşlar bir dinler misiniz beni? Burada kiminle konuşacağım acaba öncelikle?
Tamam ben de konuşuyorum.
Kardeşim şöyle polis RP'si. Saygılar.
Şekilde, hani isim ve lakap.
Birim var mı arkadaşlar?
Bana lakap Baho derler.
Tamam.
Ben varım.
Mao.
Tamam, aracını tam ortaya, şeyin tam ortaya yol ayrımının.
Tamam. Tamam Şimdi şu şekilde bir şey söyleyeyim. İçerideki rehine arkadaşlarına bize ne öncelikle ismini söyleyeyim.
Şimdi.
LSPD Commander Tarkan Tarkanoğlu.
Ne?
Abi sıkıntı.
LSPD Commander Tarkan Tarkanoğlu.
Tarkan Tarkanoğlu.
Buraya doğru, yere
Tarkan Bey.
Doğrudur. Buyurun dinlemedim.
Şimdi içeride 3 tane rehine.
Tamamdır.
Tamam.
Bak buradan ilk sokak bak dönünce sol gel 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 gel. Sonra solundaki ilk sokak gel gel.
3 tane daha Allah Allah Allah.
Oraya git bölgeye.
Şimdi şu şekilde bir şey söyleyeyim öncelikle. Bize resmi olarak herhangi bir şekilde rehine için para veremiyoruz.
Dönüyorsun oğlum sen.
Çünkü
Hop hop hop, sen nereye geliyorsun?
onlar biraz sıkıntı oluyor bizim için.
Bak silah doğrultuyorlar memur. İçerideki rehineleri silah Bir
Silah şu anda karşı. Tamam bak şu şekil.
Gel gel gel.
Bak şimdi. Bak şimdi şu şekilde bir şey söyleyeyim. Onun eli kayarsa benim buradaki arkadaşım değil, sizin için kayar arkadaşlar.
Bak şimdi sokağa dön bak burada herkes. Bölgeye
Yani benim de bir tane departman üyem var. Buraya destek çağırmadım. Bütün birimim var.
Neyse memur bey tamam en güzel.
Tartışmaya gerek yok.
Neyse tamam. Şimdi
Evet dinliyorum seni. Dinliyorum.
3 tane
3 tane hakkım var. Dinlemedim.
Ben 4 tane para verdim.
3 tane hakkım var. Dinlemedim.
Çok fazla kişiler ve
Güvenlik sana sağlandı tabii ki.
Tamam, megafondan bölgeye dağıtmalarını söyle derhal.
Bölge herhangi bir şekilde şu an geri gelmesin.
HSO da istedim.
HSO talebini maalesef onu geri çevirmek zorundayım. Çünkü Geldim bile.
Hayda. Yok daha neler. Başka ne istiyorsun kanka?
Dörtlü arabalarım var, beni alakadar.
Başka ne istiyorsun kanka sen?
Bir tane var.
Şey diyor, güvenli çıkış hadi o verilir de. Geri kalan da bokunu çıkardı.
Şimdi sen Seni sikeceğim desen hani <laughs> o zaman.
Basacağım kafayı.
Oğlum burada ne arıyor amına koyayım?
Sikerim.
Allah Allah, ben de seni sikerim oğlum arkadaşım. Her neyse dediğim gibi cihaz ciddiyetli o. Dediğim gibi HSO isteğini maalesef geri çevirmek zorundayım.
Ya sireni kapatsın şuna söyle ya.
Sirenleri kapatalım.
Tamam bizim size sorun.
Şimdi.
Dinlemedeyiz evet.
Şimdi patron yardımcısı gel buraya.
LSPD silahla olacaksınız.
Patron.
Ben de şöyle.
Patron.
Evet.
Patron bir kapı. Patron.
Allah. İyi tamam hadi. İyi tamam hadi. Bu da Tamam bu da sana dördüncü hakkım olsun.
Sen güvenli çıkışın ne olduğunu bilmiyor musun?
Biliyordum,
Güvenlik pis, sen bu bölgeden çıkana kadar belki yolun başına koyacağım. Nereden biliyorsun?
Benim nereden gideceğimi biliyor musun?
Belki her yere koyacağım.
Allah Allah. Mala bak.
İstiyorsan bir yerden fazla tartışmaya girme. Dediğin gibi.
Ya tamam sen istediğin yere.
Kafanda olmayacak.
Neyse tamam ben içeri giriyorum, çıkacağım zaman araçları çek, çıkacağım birazdan. Araçlarını çek.
Adamlar çıkıyor beyler. Sıkıntı yok.
Araçlarını açın, araçlarımın uzaklaş lan.
Bir tanesi kafaya sıkacağım giderken. <laughs> Ama
Hayır, yukarıdayız.
Hard RP ya.
Şehir içine katılmıyoruz, doğru mu?
Ya bu senin arabanda mıydı kanka?
Bırak ben süreceğim, ben süreceğim, bırak.
Ben sürüyorum, ben sürüyorum. Sal sal.
Hayır bırak.
Ben süreyim, ben sürüyorum.
Benim arabam, bırakır mısın?
Benim.
Bırak.
Ya atla ya.
Benim arabamı.
En önden gitme tamam mı? En önden gitme, tek yeriz.
Beyler galiba
Sıkarsa zikzak çiz. Yürü yürü yürü, bas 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 bas. Bas bas bas.
Arkadaşlar Victor'u koruyun.
Serkan. Duyuyor musun Serkan?
Bas baba bas.
Beyler acil bir haber. Human Nefe'ye çekeceğim, Human Nefe'ye gidip bırakırım onları.
Pit manevrası. O, atılmıyor değil mi şu an? Yürü yürü, bas bas bas.
Lan.
Bas diyorum oğlum, bas. Bu iş bizde dostum.
Serkan, Human Nefe'ye gidiyoruz.
Hadi hadi hadi, bizde bu iş. He öyle öyle. Pit izni var mı?
Ya oğlum daha beklemiyorum.
Tamam 3 dakika geçiyor değil mi?
Abi pardon.
Abi adam bize pit atıyor ya. Çabuk çabuk çabuk, dön dön dön.
Ya ne oluyor?
Bas bas bas. Bas bas bas. Bas abi, bas abi. Yürü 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 yürü. Telif yiyeceğim ama sıkıntı yok. Devam. Bas abi. Ananı sikeyim. Mad Max.
Bas abi. <laughs> Oyda arkada şey oldu. Trafik kazası, sıkıntı yok. Bak sıktıkları an indiriyorsan bu piçleri. Çatışma çıkaracak bak bu piçler. Çatışma çıkaracak, çatışma. Basarım çaktırmadan bir yerine bakarım. Bas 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 bas. Olay oluyor, olay oluyor. Tutukla.
Sirenleri kapatalım.
Bir tane sıktım, sıkıntı yok aga.
Sirenleri kapatın arkadaşlar, ateş açmayın.
Sıktı sıktı sıktı. Shot fire, shot fire. Cover tuşu neydi kanka? Cover kası neydi? Oğlum silah sıkmıyor, emniyete mi aldım amına koyayım? Hah. Yürü yürü yürü. Şefim. Yargıda atıyorsunuz amına. Gir baba, gir gir gir. İçeri giriş yap, sıkıntı yok. Patron gibi emir veriyorum da. Tamam, daha ofise pek yok.
Diyor laboratuvara kadar gelebilirsin.
Tamam.
Gel kanka gel.
Orada mı piçler?
Beyler yemeği olan içmiyor. Üstüne bir tane koydum. Bak. Atsana kanka bak. Gel kaldır. Ben buyum bak.
Gir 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 gir. Ben de o piç.
Emirhan girelim, Emirhan girelim.
Gelin arkadaşlar gelin.
Gir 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 gir.
Emirhan girelim, girin arkadaşlar. Gir gir
devam, düz devam. Sola bakın direkt sola.
Yavaş yavaş girelim.
Devam devam. Kaçıyor olabilirler, kaçıyor olabilirler.
Galiba. Diyor gel, diyor laboratuvara kadar gel.
Geliyorum geliyorum.
Yaralı memur var burada, yaralı memur var.
Yaralı memur, yaralı memur.
Bence bir eksikliğini almalı çekilmiyor.
İleride memur var, ileride memur var. Ateş etmeyin, ileride memur var. Ateş etmeyin.
Burası var ya abi.
Beyler basıyoruz diyor ki bas.
Bas bas bas.
Bas bas.
Şarap.
Bu ne kanka bitmiş. Geri falan diyorlar.
Bayağı yedi kanka. Gösterme.
Ananı sikeyim.
Van'dan.
Siktir lan.
Gösterme.
Beyler bir şekilde ayağa kalktım. Siz orasını sormayın. Savaş bitti.
İyi baronu
CD var oğlum, CD var.
Kanka bu maske ne senin amına koyayım?
Kanka itaat edeceksiniz ha. İtaat edin.
Kanka öyle deme şimdi.
Beyler rol pası alo. Aman kazanmadım rol pası.
Ahmet'e ne diyorum? İtaat et köle.
Geç geç efendim.
Aslında kendimize revlemesin. Tamam yoldakileri revlesiniz.
Tamam bir tane sıktım elemanlara ya. Sıkıntı olacak abi. Savaş bitti, bir tane sıktım. Neyse bekleyeyim birazcık da dur.
5 falan. Sen neredesin şu an?
Ben hastanedeyim şu an.
Tamam geliyoruz. Ben sana Air birimin şeyini veriyorum.
Allah'ım sikeyim, bir daha sıktım.
Sana izin var, sana izin var, tamam.
Tamam sıkıyorum adamlara ya.
Veriyorum.
Ne?
Ne demek?
Bak bak bak. Amına. Amına. Amına.
Hocam diyemem.
O ne lan?
Oo ne yaptım? Adamın dikkati dağıldı, sıkıntı yok. Abi hard roll. Ananı sikeyim. Uçar mıyım şuradan? Ah, abi buna mı takıldım ya koca yolda? Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. İyiyim iyi.
Hatta operatör bulunuyor mu? Olur mu? Dinlemedi.
Bir daha sıkacağım bak bak bak.
Burada yaralı adam bir tanesini aldım, cezasını koydum. Büyük güzel. Ne yaptın?
Bak bir daha sıktım, bir daha sıktım.
Evet çağırıyorum. Niye koydun lan?
Koş abi.
Oğlum bu
Bas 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 bas.